Küresel iklim değişikliği küresel sonuçlarını anlamaya ve tahmin etmeye çalıştığımız bir dönemde aslında şu görüntü önemli olduğunu düşünüyorum.
Yani Toros Dağları'nda da sıcaktan korunmak için yaylaya çıkılıyor. Ama yaylaya çıkmak diye bir kural yok. Yani yaylacılık su kaynağına erişmek.
Abla hoş geldiniz.
Alışkın değil. Sürekli daha falan gittim, alışkın oldum.
Tamam, tamam, hoş geldin. Bu ismi ne? Ha?
Asila hangisi? Asila.
Asila.
Ha, Asila.
Bu da Bursa.
Evet.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teyzen oğlu, yani hep akraba. Hep tanıdık. Hep, hep.
Meyve de var.
Meyveler çok güzel. Çok güzel. Burada çok güzeldir. Zaten babamın, dedemin.
Buraya niye geldik? Ee, burada işte e, antropologlar veya etnografi yapan kişiler bu tür e, yerlere gelip bu insanlarla uzun süreli vakit geçiriyorlar.
Avantaj artık günümüzde çok da dil öğrenilmesi gerekmiyor. Bu geçmişte evet varmış. Hani dün derslerde Malinowski vesaire konuştuk. Üç yıl kalmış, dil öğrenmiş vesaire vesaire ama yine de dil desteği alabilmişler. Bugün çok...
Şuraya geçip arabaya giriyorum. Ee, çünkü köpekler var.
Büyük bir büyük büyük. Oo.
Tamam, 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 tamam.
Hiç sağmadım.
Peynir heldi, doroki heldi.
Sıcak yerin hayvanı. Bizim geçimler var ya.
Yok, yok,
Alana bak.
Ha, tabii.
Kültürel bir geçmişi var tabii.
Vay be.
Hocam elin yatkın valla. Hocam durmadan oya hocam.
Tamam, hiç durmadım valla. Ayarlayamadık.
Ha.
Bu yıl TÜBİTAK destekli bir proje kapsamında Ağrı'nda, Ağrı Dağı'ndayız. Sosyal Bilimlerde Etnografik Yaklaşım adlı projemiz kapsamında Türkiye'nin farklı illerinden gelen lisans, e, yüksek lisans ve doktora öğrencileriyle birlikte hem uygulamalı hem de teorik e, dersler kapsamında bu bölgenin kadim e, sakini olan Konar e, göçerlerle e, belli bir zaman dilimi e, geçirmek için e, buraya geldik.
Ee, Türkiye'nin her yerinden çok farklı disiplinlerden öğrenciler getirmek ve burada deneyimsel bir şekilde öğretmek e, çok önemli bir katkı. Ee, öğrencilerimizin yetiştirmesine, Alanya'sına katkı, e, bilimsel araştırma kapasitemizin artması için bir katkı. Tabii ki de masa başında, derslikte, sınıf ortamında da eğitim veriliyor. Ama deneyimsel, deneyimleyerek, yaşayarak, uygulayarak öğrenme hem daha kolay, daha zevkli, daha kalıcı, daha anlayışlı. Ee, bu e, bulunmaz bir fırsattı. Öğrencilerimize bu anı yaşatmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu ekibin bir parçası olmaktan çok mutluyum.
Orada gereken
Ve ben hayatımda ilk defa böyle bir deneyim yaşıyorum. Sosyoloji okuyan bir öğrenciyim ve ileride akademik hayatımda etnografi yöntemini kullanmak istiyorum araştırmalarımda. Ve benim için çok güzel bir başlangıç, çok güzel bir kuramsal arka plan oldu.
Mesela o konu öyle.
Biz oturduğumuz yerden onların e, bizim çalışmalarımıza olan bakış açılarını fark edemeyebiliyoruz. Ama burada hocalarımız bize anlatıyor ve burada her şeyi kendimiz deneyimleyebilmek, onlarla empati kurabilmek bize çalışmalarımızı sürdürmemizde çok çok böyle rehberlik ediyor.